Arkadaşlar merhaba. on altı çarpı iki L C D Display modülünü lehimleyeceğiz şimdi. Daha önce pinleri biz bir sünger maddeye taktık. Böyle daha rahat olacağını düşündüğüm için bu display'deki bütün pinleri lehimleyeceğiz. Bu şekilde öncelikle bunu deliklerden geçirdim. Bu şekilde dik çevirerek buradan başlayarak veya tam tersi buradan başlayarak yavaş yavaş lehimleme aşamasına geçeceğim. E, havyamı yaklaşık iki üç dakika önce ısıtmıştım. E, burada püf noktası e, iki metal yüzeyde ısıtmak. E, şu şekilde metal yüzeyleri önce ısıtıyoruz ve lehim telinin arka tarafına bu şekilde e, değdirerek her tarafa geçmesini, eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyoruz. Bir tane lehimimiz oldu. Aynı şekilde e, buraya değdiriyoruz. Önce metali ısıtıyoruz ve buradan erimesini bekliyoruz. Evet, lehim gördüğünüz üzere eşit bir şekilde dağılıyor. Üçüncü bacağa geçiyorum. Havyanın ucunda çok az bir lehim olsa daha da iyi şekilde dağılıyor. Bu arada bu pastalı lehim, e, yüzeyi rahat bir şekilde tutması için e, bu şekilde devam ediyorum. Evet, biraz lehim telimi açıyorum. Evet arkadaşlar, lehimlerimize devam ediyoruz. Gene metale değdiriyorum ve metalle pin arasında şu şekilde bakın komple eriyor ve yüzey eşit bir şekilde dağılıyor. Son üç dört pinim kaldı, onları da lehimliyorum. Fazla lehim yapmayın. Fazla lehim olduğu zaman sağa sola taşıyor. Bir de ben otuz watt havya kullanıyorum. Bu tip elektronik devrelerde, chipseti olan elektronik devrelerde otuz watt havya daha stabil oluyor. Çok fazla ısıtmıyor. Son bir lehim, son iki lehimim kaldı. Önce metale değdiriyorum. Metalle pin arasına değdirdikten sonra lehimi havya ucuna değil metal yüzeye değdiriyorum ve kendinden eriyerek yayılıyor gördüğünüz üzere. Son bir kez lehimleri dokunduruyorum. Soğuk lehim olmaması için eşit bir şekilde dağılıyor. Hem lehimleri kontrol ediyorum hem de eksik veya çatlak bir şey varsa onları gideriyorum.
Evet, lehimleme işlemimiz başarılı bir şekilde gördüğünüz üzere gerçekleşti. Bundan sonra dişi erkek pinleri bağlayarak Arduino'dan e, display'imizi kullanmaya başlayacağız. on altı çarpı iki display'imizi. Evet arkadaşlar, şimdi Arduino'yu oturtturduk ee, ve görüldüğü üzere on altı çarpı iki display'imiz başarılı bir şekilde çalışmakta. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirim butonu açın. İyi günler diliyorum.